Geçici İthalat, iki yıllık kullanım hakkı, bu hak, yurt dışı yerleşikler için tanınır. yüz seksen beş gün kuralı, Türkiye'ye giriş tarihinden önceki son bir yıl içinde en az yüz seksen beş gün yurt dışında bulunmuş olmanız gerekir. Araç kendi adınıza kayıtlı olmalı, ruhsat sahibi sizsiniz. Araç Türkiye'de en fazla yedi yüz otuz gün, iki yıl kalabilir. Süre sonunda araç yurt dışına çıkarılmalı veya gümrükte vergileri ödenerek kalıcı olarak ithal edilmelidir. Aracı başkası kullanamaz, yalnızca siz veya eşiniz, çocuklarınız gibi birinci derece yakınlarınız kullanabilir. Türkiye'de kalış süresi dolmadan çıkış yapılmazsa cezai işlem uygulanır. Kalıcı İthalat, vergili ithalat ve tescil, aracı Türkiye'de sürekli kullanmak için tüm vergiler ödenerek ithalat yapılır. Araç kendi adınıza kayıtlı olmalı ve fatura, ruhsat ile mülkiyet belgeleri sunulmalı. Motorlu taşıt standartları, Türkiye'de satılan araçlarda aranan teknik şartlara, emisyon, güvenlik, tip onayı, uygun olmalı. Vergiler ödenir, Ö T V, özel tüketim vergisi, motor hacmine, elektrikli olup olmamasına, matrah dilimine göre değişen oranlarda, yüzde kırk beşten başlayıp yüzde iki yüz yirmiye kadar çıkabiliyor. K D V, yüzde yirmi, Ö T V dahil bedel üzerinden hesaplanır. Gümrük vergisi A B ülkelerinden gelen sıfır veya ikinci el araçlarda gümrük vergisi genelde yok, A B dışından gelenlerde uygulanabilir. Ayrıca tescil, plaka, trafik sigortası, muayene ve gümrük müşavirliği masrafları vardır. İstisnai durumlar, miras yoluyla gelen araçlar için özel muafiyet kuralları vardır, vergisiz veya indirimli ithalat imkanı olabilir. Bedelsiz ithalat, yurt dışında belli süre ikamet eden Türk vatandaşlarının dönüşlerinde, belirli koşullarla araç getirmelerine izin verilebilir. Diplomat, yabancı misyon görevlileri için özel ayrıcalıklar vardır.